Düşmana saldırırken bir dakika bile düşünmemişler ve canlarını feda ediyorlar. Ama işin acı yönü bir taşları dahi yok ve sekiz aydır biz bekliyoruz. doksan yedinci yılını kutluyoruz. Bakın yukarıya bakın, orijinaline uygun burası restore edilemez mi? Ben bu mahallede on üç yıl okul müdürlüğü yaptım. Bu halk da sahip çıkar ama burası ilgilenilmiyor. İlgilenilmiyor. Sonuç acı gerçek.
Mezarların üzerindeki betondan da bahsediyordunuz.
Buyurun. Fotoğrafa bakın.
Hocam nasılsın hocam?
Görün fotoğrafı. Şehitlik fotoğrafını görün ve şu anda betonları görün. Bugün betonların üzerine çıkıldı, tören yapıldı. Bu e, şehitliğin arka tarafı boş. Boş. Oraya tamam tören için bir alan yapılsın. Dedim. Alfabetik sıraya göre aldım. Ee, Adana Alioğlu Hüseyin İpek. yirmi beş yaşında şehit oluyor. Ve bu hastanede tedavi edilirken, bu hastanenin de fotoğrafı vardır kitapta. Ee, hani sizlerin bu konuda duyarlı olup yazmanızı ve halkı bu konuda aydınlatmanızı istiyorum. Başka hani söyleyecek söz, hani sözün bittiği yer ben taşı yaptırdım. Orijinaline uygun. Yani kendi kafamdan da değil, bu Çanakkale'deki e, şehitlerin üzerine konulan taşın orijinalini aynen ölçülerde yaptırdım. Daha önce Gümüşçay'a da ilk taşı ben koydum ve şu anda Gümüşçay şehitliği gidip bakabilirsiniz. Ne güzel yapılmış. Ve üstünden şehitleri üstüne basacağız yani.
Ve zaten çelenkler de kaldırılmış anında.
Hani çelenkler de yok. Yani göstermelik buraya burada tören yapılmasın ya. Yani hakkında bir tören yapılsın.
Törende çelenk koydular ama hocam.
Koyuldu ama hangi gün
Ya koydular ama nerede?
Koyuldu ama tabii tekrar başka yere alınmak için.
Hani nerede? Hemen dakikada alıyorlar buradan çelenkleri. Bırakın burada iki tane asker görevlendirilsin.
Şimdi burada
Bir gün o çelenkler de dursun. Kapı da açık olsun. İnsanlar girsin, ziyaret etsin. Ben, bunu, ben buraya ne zamandan beri geliyorum?
normal no,
Sürekli burası kilitli ve içeriye giremiyoruz. İşte dışarıdan böyle bakıyoruz.
teslim alıyoruz. Ee, yönetim kurulu olarak. İnşallah hocamın yaptığı kampanya ses getirir ve e, şehitliğimiz, mahallemizin de simgesi ve adını alan şehitliğimiz inşallah bir an önce faaliyete, e, tadilat faaliyetleri yerine getirilerek en güzel şekilde tekrardan mahallemiz insanına teslim edilir. Zaten biz de mahallemizin e, insanları da bu şehitliğe elinden geldiğince yardım ediyor, temizliğini yapıyor, tadilatını yapıyor ama bir yerde tabii ki e, devletin izni olmadan da hiçbir şey yapılmıyor. Ama dediğim gibi hocamın bugünkü kendi imkanlarıyla yaptırmış olduğu bu taşı biz dernek olarak Emanete alıyoruz. Ee, inşallah devamı gelir. Hocama teşekkür ediyoruz bu konuda duyarlılığı için.
Bugün yüz yetmiş üç Çanakkale şehidi artı dört tane de Kurtuluş e, Savaşı şehidimiz yatmaktadır.
on sekiz Mart.
Ancak bugün on sekiz Mart. Burada hemen göstermelik bir tören yapıldı ve gidildi. Nerede bir tane çelenk? Kapıya bakın, kilitli. Buraya iki tane asker konup da burası bugün halkın ziyaretine açık olunamaz mıydı? Artı burada yatan şehitleri ben sekiz aydır bas bas bağırıyorum. Kimlikleri belli. Gelin bunların
Engin Hocam, peki sizin bir müracaatınız oldu mu?
oldu. Buraya bir tane e, bir tane yarbay, e, ben onu söyleyeyim.
Kime müracaat ettiniz?
Bir tane yarbay ve e, yanında da görevliler Balıkesir'den geldiler. Buraya raporunu tuttular ve hala bekliyorlar.